Peki soru çözelim. Bu sağ el kuralını özellikle pekiştirelim. Sürtünmelerin önemsenmediği yatay düzlemde O noktasında rahatlıkla dönebilen durgun bir çubuğa 25 Newton ve 20 Newton büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi etki ediyorlar. Buna göre çubuğun hangi yönde dönmeye başlayacağını bulunuz demişiz. Şimdi bu çubuk şu O noktası etrafında dönebiliyormuş. O dönme noktasına göre tork aldığımı düşünürsem kuvvet çarpı dik uzaklık lazım bana. Dik uzaklık yoksa onun sinüsünü falan alabilirim. Dik hale getirmeliyim. Ama zaten şu 20 Newton'luk arkadaşın bu O noktasına göre uygulama noktasının konumu budur. Ve gördüğün gibi burası 90 derecedir. Aynı şekilde şu 25'lik arkadaşın bu O noktasından çizilen konum vektörü budur ve bu da diktir. O zaman herhangi bir problem yok. Direkt kuvvet çarpı dik uzaklık yaparak torku bulacağım. 20 Newton var, 4 metre dik uzaklık var. O zaman burada 80 Newton çarpı metrelik bir tork var. 25 var, 2 var. O zaman burada 50 Newton çarpı metrelik bir tork var. Bu torkları toplayacak mıyız, çıkartacak mıyız? İkisi aynı şey için mi çalışıyor, zıt şey için mi çalışıyor? Birbirlerine destek mi oluyorlar, köstek mi oluyorlar? Bu noktaya göre bu 20 Newton'luk kuvvet bu çubuğu saat yönünün tersine döndürmeye çalışır. Yani iki yönünde döndürmeye çalışır. 25 Newton'luk kuvvet bu kırmızı noktaya göre bu çubuğu saat yönünde döndürmeye çalışır. Yani bir yönünde döndürmeye çalışır. O zaman bu tork vektörlerinin yönlerini bulalım. Nasıl bulacağız? Sağ el kuralıyla bulacağız. Bu senin defterin. Defterine karşıdan bakıyorsun. Yani böyle tepeden bakıyorsun. Yukarı, aşağı, sağ taraf, sol taraf, sayfadan dışarı, sayfadan içeri. Çubuk kitabının üzerinde aynen böyle yatıyor. Sayfa düzleminde yani. Bu çubuğun saat yönünün tersine döndüğünü hayal ediyorum. Dört parmağımı saat yönünün tersine tutarsam baş parmağım sayfadan dışarı çıkar. Ya da sen kitabını böyle dik tutmayacaksın tabii ki. Kitap senin önünde böyle yatıyor. Dört parmağını saat yönünün tersine koyduğun zaman baş parmağın sayfadan dışarı çıkacaktır. O zaman şu 80 Newton metrelik tork sayfadan dışarıya doğru bir tork vektörü anlatmaktadır. Diğer arkadaş da tam tersi olduğuna göre, bu saat yönünde döndürdüğüne göre sayfamda dört parmağımı saat yönünde tutuyorum. Baş parmağım sayfanın içini gösteriyor. Senin bakış açından defterim böyle yatıyor. Dört parmağımı saat yönünde tuttum. Baş parmağım sayfadan içeri girecektir. Bunu da çarpı şeklinde gösteriyorum. Şimdi bu yönler zıt değil mi? Evet. Demek ki bunları çıkartacağız. 80 Newton metre eksi 50 Newton metre eşittir 30 Newton metre çıkmıştır. Kimin dediği olacak? Tabii ki büyük olanın dediği olacak. Zaten büyükten küçüğü çıkarttım. Dolayısıyla işaret bununki neyse o olacaktır. Dolayısıyla toplam tork vektörü sayfadan dışarı doğru olmalıdır. Çünkü bu arkadaşın tork vektörü sayfadan dışarı doğru olmaktadır. Tork sorularında her seferinde böyle sağ el kuralı yapmayız aslında. Mesela ben burada iki yönüne artı desem, bir yönüne eksi desem, iki yönünde döndüren arkadaşın torkuna hiç sağ el kuralı yapmadan, işte içeri dışarı demeden artı 80 diyebilirim. İşte buradaki artı sayfadan dışarı çıkmayı temsil etmektedir. O zaman içeri ne olacaktır? Eksi olacaktır. Artı 80 artı eksi 50 yapacaksın. Buradaki eksi sayfadan içeriği temsil etmektedir. Bu da ne yapar? 80 eksi 50 demektir. Bu da artı 30 Newton metrelik bir tork demektir. Artı neydi? Sayfadan dışarıydı. İşte sayfadan dışarı olduğunu, artı olduğunu Böyle de bulabiliriz. Bu bizim tork vektörümüzdü. Soru hangi yönde dönmeye başlar diyordu. Bunun dediği olduğuna göre iki yönünde dönmeye başlayacağını bu sistemin söyleyebiliriz. Gelelim kazanım uygulama 2'ye. Şimdi yine çubuğumuz var. Bir duvara menteşelenmiş ama daha garip kuvvetler uygulanıyor. Kuvvetler sırasıyla 100 Newton, 10 Newton ve 10 Newton olduğuna göre O noktasına göre çubuğa etki eden toplam tork kaç Newton metredir? Yine aynı soru aslında. Bu noktaya göre tork hesaplayacağız. Döndürme etkisine bakacağız. Tork kuvvet çarpı dik uzaklıktır. Mesela şu 10 Newton şahane bir şekilde dik zaten. Kime dik? Tabii ki O noktasından çizdiğim konum vektörüne dik. Burası 90 derece. Genel formülde sinüs 90 geliyor. O da 1 olduğu için kuvvet çarpı direkt şu mesafeyi yazabilirim. 3 metre mesafe var. Burada 10 Newton var. O zaman tork 2 dediğim şey 30 Newton metredir. Şu 100 Newton'a direkt 0 yazıyorum. Bu arkadaşın torku 0'dır. Neden? Çünkü bu adamın bu O noktasına göre dik uzaklığı yok. Direkt menteşeye etki etmiş. Kapıyı açmaya ya da kapatmaya çalışıyorsun ama menteşeyi çekiştiriyorsun. Kapıyı döndürebilir misin? Uyguladığın kuvvetin döndürme etkisi olur mu? Olmaz. Dik uzaklık olmadığı için tork 0'dır. Gelelim şu arkadaşa. 10 Newton var. O noktasına göre bir konum vektörü var. Şöyle çizebilirim ben bu konum vektörünü. Ama bunların arasında 90 derece yok. 37 derece var. Genel formülden yaparsam tork eşittir birinci vektörün şiddeti, ikinci vektörün şiddeti çarpı aralarındaki açının sinüsü. Kuvvetimiz ne kadar? 10 Newton. Konum vektörümüzün uzunluğu ne kadar? 3 metre burada var, 2 metre burada var, 5 metre. Şurada 37 derece var. Bunun da sinüsünü al. Sinüs 37 ne olur? 0,6 olur. Buradan da 30 Newton metre gelir. Şu yöntemi bir defalığına gösterdim. Aslında torkun nasıl bulunduğunu tekrar görmen için gösterdim. Tabii ki böyle yapmıyoruz. Dik uzaklığı kendimiz oluşturuyoruz. Ki zaten burada yaptığım şeyin aynısını yapacağım. Şimdi diyorum ki şu kırmızı vektörle şu kırmızı vektör birbirine dik değil. O zaman dik hale getirelim. Ne yapabiliriz? Bunu bileşenlerine ayırabiliriz. Şöyle bir bileşen var, şöyle bir bileşen var. Bak bu yatay bileşen O noktasını gösteriyor. Orayı zorluyor. Kapıyı menteşeye doğru itmeye çalışıyor. Kapıyı döndüremez. Bunun torku sıfır. Dik uzaklığı yok. Kuvvet var, dik uzaklık yok. Ama bu arkadaşın O noktasına göre gördüğün gibi bir dik uzaklığı var. Burası 90 derece. Burası 37 derece ise bu nedir? F3 çarpı sinüs 37'dir. F3 çarpı sinüs 37 nedir? Sinüs 37'yi 0,6 aldığımız için onun 0,6 katı 6 Newton'dur. O zaman tork dediğim şey 6 çarpı dik uzaklık. Dik uzaklık kaçtı? 3 burada var, 2 burada var, 5'ti. Ne çıkar? 30 Newton metre çıkar. Tabii ki bunun aynısıdır. Şimdi o zaman bu arkadaşı parçalamıştık. Bu arkadaş artık bizim için kim? Şu yeşil vektör. Bu arkadaşın herhangi bir torku yok. Kafamızı karıştırmasın. Bunu da sildim. Bizim elimizde kim kaldı? Tork uygulayabilenler kimler? Şu onluk arkadaş, şu altılık arkadaş. Bu onluk arkadaşın torku 30 çıktı. Altılık arkadaşın torku da 30 çıktı. Dikkat edersen hiç sağ el kuralı yapıp tork vektörü bulmayacağım. Bak bir yöne eksi demiş, öbür yöne artı demiş. Güzel. Bu altılık arkadaş bu çubuğu saat yönünün tersinde döndürmeye çalışır. O yöne eksi denmiş. O zaman aslında şu eksi 30 Newton metrelik bir torktur. Bu 10 Newton'luk arkadaş ise bu çubuğu saat yönünde döndürmeye çalışmaktadır. Yani artı yönde döndürmeye çalışmaktadır. O zaman bu tork da artı 30 Newton metredir. O zaman net tork, toplam tork ne çıkacaktır? Sıfır çıkacaktır. Bu sistemde toplam tork sıfırdır. Bu çubuk böyle duruyorsa ve bu kuvvetler uygulandıysa bu çubuk böyle durmaya devam edecektir. Bu çubuk hiçbir yere dönmez. Çünkü üzerindeki net döndürme etkisi sıfır çıkmıştır. Soruyu çözdük ama burada çok önemli bir uyarı yapmam lazım. Sana soruda der ki tork vektörünün yönünü bulunuz. Şunu da karıştırma sakın. Ha, şu yeşil kuvvet bu çubuğu bu kırmızı ok yönünde döndürüyor. O zaman tork vektörü işte bu dönme yönüdür. Bu kırmızı oktur. Hayır, bir kere bu bir vektör değildir. Bu bir dönme yönüdür. Böyle vektör mü olur? Kavisli vektör olmaz. Tork vektörünün yönünü direkt sorarsa sağ el kuralı yapacaksın. Dört parmağını dönme yönünde tutacaksın. Baş parmağın tork vektörünün yönünü verecek. Aslında buradaki eksi ne anlama geliyor? Sağ el kuralını yapabilirsin. Dört parmağını saat yönünün tersine tut. Baş parmağın sayfadan dışarı çıkar. Bilgisayar ekranından dışarı çıkar ya da bunu böyle tutarsan kitabından dışarı çıkar. Dolayısıyla bu tork vektörünün yönü şu semboldür. Bu da o zaman tam tersidir. Artı dediğim şey de çarpıyla gösterilir. Şu tork vektörü değildir, dönme yönüdür. Bu tork vektörü değildir, dönme yönüdür. Buna dikkat. Eşit bölmelendirilmiş düşey düzlemde ağırlığı ihmal edilen levhaya şekilde verilen kuvvetler etki etmektedir. Levha O noktası etrafında serbestçe dönebilmektedir. Buna göre O noktasına göre levhaya etki eden toplam torku bulunuz. Levha O noktası etrafında serbestçe dönemeseydi O noktasına göre toplam torku bulunuz. Özellikle B şıkkı yine güzel kavramsal bir sorgulama. Şimdi ağırlığı ihmal edilen bir levhamız var. Böyle tuhaf bir şekil. Üzerine çeşitli kuvvetler etki etmiş. 1 bölme D kadarmış. Toplam torku bulalım diyor. Yön belirleyelim. Sağ el kuralıyla uğraşmayalım. Saat yönünün tersine döndürmeye, yani şuna artı yön diyelim. Saat yönüne döndürmeye, yani şuna eksi yön diyelim. Bu artı eksi bizim tork vektörlerimizin yönlerini temsil etsin. Şimdi torku O noktasına göre alacağız. Soru nereye göre al diyorsa oraya göre almak zorundayız. F1 kuvvetiyle başlayalım. Şimdi F1 kuvvetin O noktasına göre torkunu hesaplarken uzaklığı bulmam lazım. Tork kuvvet çarpı dik uzaklık. Sakın şöyle yapma. Hocam burada 3 birimlik bir kuvvet var. O noktasına olan uzaklığı şu arkadaşın ta kendisidir. Bu kırmızı vektörün uzunluğuyla bu mavi vektörün uzunluğunu çarpacağız. Eğer sen uzaklık olarak bu mavi vektörü alıyorsan, ki aslında yanlış bir şey yapmıyorsun. Bu konum vektörüdür. Kuvvetin uygulandığı noktanın referans noktamıza göre, yani tork aldığımız noktaya olan uzaklığıdır. Fakat bu taktiği yapıyorsan vektörel çarpımın gerektirdiklerini yapman gerekir. Yani şöyle bir kuvvet vektörümüz var. Şöyle bir konum vektörümüz var. Tork dediğin şey birinci vektörün şiddeti, ikinci vektörün şiddeti, aralarındaki açının sinüsü. Yani şu açıyı bileceksin ve onun sinüsünü alacaksın. İşte onun sinüsünü almak demek aslında zaten dik uzaklık almak demek. O yüzden ben uzaklık olarak bunu almıyorum. Ne yapıyorum? Dik uzaklık arıyorum. Diyorum ki ya bu kuvvet doğrultusu değiştirilmeden taşınabilir. Uzantısını düşünebilirim. Yani bunun doğrultusunu şöyle hayal ettiğimde O noktasına olan dik uzaklık burasıdır. O zaman hiç sinüsle uğraşmadan, ki aslında sinüsle uğraştık, şu mavi uzunluk az önce çizdiğim mavi uzunluğun sinüsüdür. Ama hiç kafa karıştırmadan 3F'lik bir kuvvetim var. D kadarlık bir dik Var. O zaman tork 1 dediğim şey kuvvet çarpı dik uzaklık 3F çarpı D'dir diyebilirim. Peki bu kuvvet bu garip şekilli levhayı hangi yönde döndürür? Şeklin tuhaf olması kafanı karıştırabilir. Ya bu gerçekten nereye döndürüyor diye düşünebilirsin. Zorlandığın durumda şekli boş ver. Dik uzaklığı bir çubuk gibi düşün. Bu çubuğu nereye döndürür? Soru şu. Şöyle bir çubuk var. Bu nokta O noktası. Ben buna sağ tarafa doğru bir kuvvet uyguluyorum. Nasıl döndürürüm? Tabii ki böyle döndürürüm. Yani saat yönünün tersine döndürürüm. Yani artı yönde döndürürüm. O zaman bu tork artı 3FD'dir. Şekli boş ver. Dik uzaklığı bir çubuk gibi düşün, onu döndür. Gelelim F2'ye. F2 burada, O noktası burada. Dik uzaklık alacağım. Tutup da şunu çizmeyeceğim yani. O zaman F2'yi doğrultusunu değiştirmeden uzatabilirim. Sanki F2 buradaymış gibi düşünebilirim. Bunun dik uzaklığı neresidir? Bunun dik uzaklığı da burasıdır. F2 1 birim yani F. Burada F kuvveti var. Şu da 1 birim. Burada D var. O zaman tork 2 F çarpı D kadardır. Peki bu F kuvveti hangi yönde döndürmektedir? Şekli boş ver. Şu dik uzaklığı bir çubuk gibi düşün. Bizim çubuğumuz bu. Altında O noktası var. Dikkat et. Şurası O noktası. Kuvvet böyle uygulanıyor. Tabii ki O noktasına göre bu yönde döndürecektir. Bu yön ne? Saat yönü. Yani ne? Eksi. O zaman bu tork eksi F çarpı D'dir. Dolayısıyla F1 ile şu F2 bu cismi zıt yönlerde döndürmeye çalışıyor diyebiliriz. Gelelim F3'e. F3'ün dik uzaklığı O noktasına göre direkt budur. Şurası 90 derecedir. Bu F3'ü de taşıyabilirim. Yani F3 2 birimlik bir kuvvet. Dolayısıyla sanki şurada 2 birimlik bir F3 varmış gibi bunu böyle sola kaydırabilirim. Tork 3, 2 birimlik kuvvetimiz var. Buna 2F yazdık. Dik uzaklığımız ne kadar? O noktasına itibaren 1, 2, 3 birim yani 3D var. Bu da 6FD yapacaktır. Hangi yönde döndürmektedir? Bu kırmızı çizgiyi dik uzaklığı bir çubuk gibi düşünürsen tabii ki şu yönde döndürmektedir. Bu yön neyi temsil ediyor? Saat yönünün tersini temsil ediyor. Yani şu yön artı yön demek. Bunun başında artı vardır. Şimdi toplam torku soruyor O noktasına göre. Bunların hepsini toplayacağım o zaman. 6F'de 3 daha 9. Eksi 1 daha 8. O zaman burada net tork toplam tork artı 8FD'dir. Artı yön demek şu olduğu için ben bu sistemi serbest bıraktığımda bu levha bu 3 arkadaşın etkisiyle şu yönde dönmeye başlayacaktır toplam tork sayesinde. B şıkkında diyor ki levha O noktası etrafında serbestçe dönemeseydi O noktasına göre toplam tork ne olurdu? Aa hocam tork dönmekle alakalı, dönmüyorsa tork da sıfırdır. Yanlış. Senin bir cismin var. Bu cisme sağ tarafa doğru bir F kuvveti uyguluyorum. Diyelim ki sol tarafa doğru da sürtünme var ve sürtünme de F kadar. Bu adam duruyordu. Net kuvvet sıfır, durmaya devam edecek. Yani bu mavi kuvvet bu cismi harekete geçiremeyecek. Şimdi bu cisim harekete geçemiyor diye sen bu kuvvet yoktur diyor musun? Demiyorsun. O zaman bu levha dönmüyor diye burada tork yoktur diyemezsin. Tork var, döndürmeye çalışan bir etki var. İster döner ister dönmez. O onun problemi. Dolayısıyla O noktası etrafında serbestçe dönemeseydi de bir şeyler bunu engelleseydi de toplam torkumuz A şıkkında bulduğumuz gibi artı 8FD çıkardı. Hiçbir şey değişmezdi. Kazanım Uygulama 4'e bakalım. Benzer bir soru. Kuvvetler var. Ortada bir cisim bile yok. O noktasına göre oluşan toplam torku bulunuz. Bak ortada gerçekten bir cisim olmasına bile gerek yok. Kuvvetin O noktasına göre döndürme etkisini soruyor. Yani orada bir cisim olsaydı onu nasıl döndürmeye çalışırdı diye soruyor. Aa burada cisim yok, o zaman ben bu soruyu çözemem demem. Varmış gibi düşünürüm. Olsaydı böyle yapardı derim. Bakalım o zaman. Şimdi şu basitlerden başlayalım. F2 gayet basit. O noktasına göre tork alıyorum. O noktasına göre dik uzaklık şu arkadaşın ta kendisidir. Burası 90 derecedir. Tork 2 eşittir kuvvet çarpı dik uzaklık. 2F çarpı dik uzaklık 1, 2, 3 birim. Her bir bölme D olarak verilmiş. O zaman buna 3D derim. 6FD çıkar. Peki tork vektörünün yönünü yine ifade etmek lazım. Saat yönünün tersine artı yön diyelim. Saat yönüne döndürmeye de eksi yön diyelim. Bu arkadaş şu dik uzaklığı bir çubuk gibi düşünürsem onu bu yönde döndürecektir. Bu yön artı yöndür. Saat yönünün tersidir. Dolayısıyla buradaki tork artı 6FD'dir. Devam. Şu F3'e bakalım. F3'ün dik uzaklığı şu çapraz mesafe değil. Bu F3'ü uzatabildiğimizi biliyorsun. Sanki şuradaymış gibi düşünebildiğimizi biliyorsun. Dik uzaklığı tam olarak burasıdır. 90 derece. F3 bir birimlik bir arkadaş. F kadarlık bir arkadaş. Dik uzaklık da D kadar. O zaman tork 3 F çarpı D kadardır. Peki yönü nedir? Artı mı eksi mi? Bu mavi dik uzaklığı bir çubuk gibi düşün. Bunu bu yönde döndürecektir. Bu da saat yönünün tersidir. Yani artı yöndür. Bunun da başında artı var. Şimdi gelelim F1'e. Şunları bir temizleyelim. Burası karışmasın. Şimdi F1'in O noktasına göre torkuna bakalım. O noktasına göre uzaklığı şu. Peki bunlar dik mi? Değil. Dik uzaklık lazım bana. Bunu iki şekilde yapabilirim. Ya bunu bileşenlerine ayırırım. Derim ki bunun düşeyde bir bileşeni var. Yatayda bir bileşeni var. İkisi de birer birim çıktı. Yani bu F kadarsa bu da F kadardır. Artık bu benim için yok hükmündedir. Onu parçaladım çünkü. Şimdi bak şu yataydaki mavi kuvvetin O noktasına göre dik uzaklığı yok. Oradan geçiyor zaten. Yani bu F'i taşısan şuraya taşıyabilirsin. Orayı çekiştiriyorum. Menteşeyi çekiştirerek kapıyı döndürebilir miyim? Döndüremem. O zaman bunun bir tork etkisi yok. Sadece şunun var. Peki bu mavi arkadaşın bu O noktasına dik uzaklığı var mı? Var. Şöyle bir vektör çizersem, konum vektörü çizersem burası diktir. Burası 2D'dir. Kuvvet dik uzaklık. O zaman tork 1'di bu. F çarpı 2D'dir. Peki şu mavi kuvvet bu yeşili. Onu çubuk gibi düşünürsem hangi yönde döndürür? Saat yönünde döndürür. Saat yönüne saat yönü eksi. Dolayısıyla bunun başında eksi var. Peki ben bunu başka türlü yapamaz mıydım? Bileşenleri ayırmak zorunda mıydım? Değildim. Bir de öyle yapalım. Ne demiştim? Kuvveti doğrultusunu değiştirmeden taşıyabilirsin. Uzattığını hayal edebilirsin. Şöyle düşün. Böyle köşegen köşegen taşıdım. Sanki bu adam şuradaymış gibi düşün. F1 kuvveti bu. Bu artık bizim için yok. Onu taşıdık. Burada bir köşegen var. O noktasından dik çektiğimde şunu çekmem gerekir. Burası tam olarak 90 derecedir. İşte kuvvet, dik uzaklık. Bu tork 1'i nasıl yazarız? Şimdi bizim kuvvetimiz F1'imiz. Burası D kadar, burası D kadar olduğu için D kök 2 uzunluğunda. O zaman tork 1 kuvvet çarpı dik uzaklık, yani aslında F kök 2 çarpı şurası Dik uzaklık. O da D kök 2. D kök 2 olacaktır. Buradaki kök 2 ile buradaki kök 2 ne yapar? 2 yapar. O zaman burası ne çıkar? 2FD çıkar. Yönü de yine aynı şekilde eksi çıkacaktır. Çünkü bu kırmızı kuvvet şu kesikli çizgiyi çubuk gibi düşünürsem saat yönünün tersine döndürecektir. 2FD, 2FD aynı şey. Yeter ki dik uzaklık bul. İster bileşenlerini ayırarak yap, ister başka şekilde bir dik uzaklık çiz. Fark etmez. Şimdi gelelim sonuncusuna, F4'e. Burada bileşenleri ayırmak daha mantıklı. Çünkü şunu şöyle uzatsam, böyle 1'e 2'lik bir kutunun köşegeni olarak, yani şuradan şöyle bir dik var falan desem şunu hesaplamak biraz zor. Onunla uğraşmaya değmez. O zaman ne yapalım? Bileşenlerini ayıralım. İki bileşeni var. Biri bu arkadaş, diğeri de şu arkadaş. Bunu sildim. Bu bir birimlik bir vektör. Buna F kadar dersem bu iki birimlik vektör, bu da 2F. Dikkat edersen ikisinin de torku var. O zaman F4'ün torku bu ikisinin bileşkesidir. Önce şu 2F'e bakalım. 2F'in O noktasına göre dik uzaklığı tam olarak burasıdır. Gördüğün gibi 2D'lik bir dik uzaklıktır. Burası 90 derece. O zaman burada şu an 2F çarpı 2D'lik yani 4FD'lik bir tork var. Artı mı eksi mi? Bu yataydaki kırmızı arkadaş bu yeşil dik uzaklığı bir çubuk gibi düşünürsem O noktasına göre bu yönde döndürmektedir. Bu yön ne? Artı yön. Dolayısıyla bu artı torktur. Gelelim diğer arkadaşa. Şu F'e. Bu F sanki buradaymış gibi düşünebilirim. Bunu buraya taşıyabilirim. Bunun dik uzaklığı bu olacaktır. Şurası 90'dır. Burası da 2D'dir. Burada F var. O zaman bunun torku da hemen şöyle yanına yazayım. F çarpı 2D kadardır. Peki işareti nedir? Şu mavi dik uzaklığı bir çubuk gibi düşünürsem bu F kuvveti saat yönünde döndürecektir. Saat yönü eksi yön. Bunun başında da eksi vardır. İşte şu iki arkadaşın toplamı benim burada az önce sildiğim F4'ün toplam torkudur. O da ne yapar? Artı 4 eksi 2 artı 2FD yapar. İşte bu da tork 4'tür. Toplam tork artı 2 artı 1 daha artı 3 artı 6 daha artı 9 eksi 2 daha artı 7 olacaktır. Tork net artı 7 FD'dir. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda O noktasından yere menteşelenmiş düşeydeki 10 Newton ağırlıklı çubuğa etki eden kuvvetler şekildeki gibidir. Çubuk eşit bölmeli ve homojendir. O noktasına göre çubuğa etki eden toplam torku hesaplayınız demişiz. Buraya göre tork hesaplayacağız. Görünmeyen çubuğun bir de ağırlığı var 10 Newton. Homojen bir cisim olduğu için bu ağırlığı tam ağırlık merkezinden şuradan, yani aslında 15'in olduğu yerden diyebiliriz. Kalınlığı ihmal edelim. Yani hocam bunun tam ortası buradadır. Şuradan çizeceğiz deme. 15'in tam üzerinde ağırlık var. Bu da 10 Newton'dur. Şimdi O noktasına göre tork aldığımda bu soru sana çok zor gelebilir. Hocam burada hiç kimse dik değil. Mesela bu noktaya göre şu 5 Newton'luk arkadaşın konum vektörü işte şöyle bir şeydir. Çubuğun kalınlığını ihmal ettim. Yani O noktası burasıymış gibi de düşünebilirsin. Ya da bunu böyle tel gibi düşün. Şurada 5 Newton'luk bir kuvvet var. Şurası O noktasıdır. Burası 37 derece. O yüzden çizdiğim konum vektörü aslında tam olarak budur. Hocam bunlar dik değil. Dik uzaklığı nasıl bulacağız? Bunu bileşenlere falan mı ayıralım? Aynı şekilde şu kırmızı vektör ya da şu siyah vektör buradan çizilen konum vektörüne dik değil. Ne yapacağız? Bundan bileşenlerini ayıracağız. Aslında bu soruda formülün ta kendisini uygulamak çok daha basit. Yani vektörel çarpım. Birinci vektörün ta kendisi, ikinci vektörün ta kendisi, aralarındaki açının sinüsü. Bak bu konum vektörü, bu kuvvet vektörü, aralarındaki açı 37, sinüsünü alacaksın. Bak bu kuvvet vektörü, bu konum vektörü, aralarındaki şu açı 53 olacak, sinüsünü alacaksın. Direkt soruyu çözeceksin. Ama sen bunu pek sevmediğin için Dik uzaklığı geometrik yollarla bulabiliriz. Bileşenlerine ayırabilirsin ki onu yapmayacağım. Çünkü daha kolay bir yöntem var. Dik uzaklığı başka şekilde de bulabiliyoruz biliyorsun. Mesela şu 5 Newton'luk arkadaşın buradaki O noktasına göre dik uzaklığı şuradan gösterelim. Bunu taşıyabildiğimizi biliyorsun. Dik uzaklık dediğim yer şunun ta kendisidir. Bak burası 90 derecedir. Bu 5 Newton sanki buraya taşınmış gibi düşünebilirim. Bu sarı çizgiyi bulursam o 5 Newton'luk arkadaşın torkunu hesaplayabilirim O'ya göre. Bu mesafe ne verilmiş? 20 metre verilmiş. Şurası 20 metre. Burada 37, 90, 53 üçgeni var. Yani 3, 4, 5 üçgeni var. 90'ın karşısı 20 ise yani 5K 20 ise 37'nin karşısı 3K yani 12 olacaktır. 53'ün karşısı da burası da 16 olacaktır. Şu mesafe 12 metreymiş. O zaman bunun torku ne olur? Tork 1 kuvvet çarpı dik uzaklık 5 çarpı 12'den 60 Newton metre olacaktır. O noktasına göre bu çubuğu bu yönde döndürmektedir. Saat yönünün tersine döndürmektedir. Şimdi gelelim buraya. 10 Newton var, 15 var. Bunlar zaten üst üsteler. Bunları tek parça düşünelim. Sanki burada aşağıya doğru 25 Newton'luk bir kuvvet varmış gibi düşünebilirim. Şu 25 Newton'luk kuvvetin bu noktaya dik uzaklığı nedir? Burası O noktası. Tabii ki şurasıdır. Yani burasıdır. Burası 90 derecedir. Burası 90 derecedir. Bak burada da bir üçgen var. 90 var, 37 var, 53 var. Bunun tamamı 20 olduğuna göre şurası tam ortadan bölündüğüne göre şurası 10 metredir. 90'ın karşısı 10 metre ise 37'nin karşısı 6 metredir. Şurası 53'tür. 53'ün karşısı 8 metredir. 6, 8, 10 üçgeni. O zaman burası 8 metre çıkıyorsa tork 2. Tabii aslında burada bir de ağırlık da var. F2 kuvveti artı ağırlığın toplam torkuna bakıyorum burada. 25 çarpı 8'den 200 Newton metre yapacaktır. Peki bu sarı çizgiyi bir çubuk gibi düşünürsem bu yeşil kuvvet, yeşil kuvvetin yönüne dikkat et. Hangi yönde döndürür? Saat yönünde döndürür. Ya da şu arkadaşlar bu çubuğu saat yönünde döndürür diyebiliriz. Bu saat yönünün tersiydi, bu saat yönüydü. Ben buna artı dersem, buna eksi dersem burası artı 60'tı. Burası eksi 200. Bunların toplamı ne yapar? Eksi 140 Newton metre yapar. Demek ki ben bu sistemi serbest bıraksam şunun dediği olduğu için bu sistem saat yönünde devrilecektir. Yani aslında yere düşecektir. Toplam tork budur. Gelelim dersimizin son sorusuna. Klasik bir soru ama güzel bir soru. 4 kök 3 Newton ağırlıklı R yarıçaplı türdeş küre şekildeki basamağın üzerine çıkarılmak isteniyor. Buna göre küreye uygulanması gereken en küçük kuvvetin değerini bulunuz. Bak bu küreyi basamağın üzerine çıkar demiyor. Mümkün olan en küçük kuvvetle çıkar diyor. Biz aslında bu küreyi basamağın üzerine çıkarttığımızda bir nevi şu nokta etrafında döndürmüş oluruz. Çünkü küre yukarı çıkarıldığında şöyle bir görünüme kavuşur ve aslında tam merkezini düşünürsem gördüğün gibi bu merkez dönüp buraya gelmiştir. Bu bir döndürme işlemidir. Dolayısıyla bir tork gerekiyor. Peki biz kimin torkuna karşı mücadele ediyoruz? Çünkü bunu çıkartırken zorlanacağız. Tabii ki bunun ağırlığının torkuna göre mücadele ediyoruz. Bu cismin bir ağırlığı var. Tam kütle merkezinden aşağıya doğru ben bunu çizdim. Değeri de 4 kök 3 Newton'muş. Bu noktaya göre tork alırsam, burayı dönme noktası gibi kabul edersem bu kuvvetin şuraya dik uzaklığı tam olarak burasıdır. Ben bunu bir çizgiyle çizeyim. Şu arkadaş bizim dik uzaklığımızdır, konum vektörümüzdür diyebilirsin. Burası 90 derece. Kuvvet Çarpı dik uzaklık yaparsam mücadele edeceğim ağırlığın torkunu bulmuş olurum. Şimdi bak, adamın yarıçapı R kadar. Yani şu mesafenin tamamı yarıçap ve bu R. Burası da R bölü 2 verildiğine göre aslında ben ne yapmış oluyorum? Şu mesafeye R bölü 2 diyorum. Şimdi oradaki kuvvetle karışmasın. Geometrik mesafeleri tanımlayalım. Şöyle 2'ye böldüm. Burası R bölü 2 kadar. Şurası R bölü 2 kadar. Burada bir üçgen oluşturuyorum. Şu bizim dik uzaklığımız ve hatta buna da ihtiyacımız var. Bu da yarıçap. Onu daha düzgün çizelim. Şu arkadaş. Şimdi dikkat et. Burada bir dik üçgen oluşturdum. Şu kenar R bölü 2. Bu yarıçap. Burası R. Bu tanıdık bir üçgen. Hipotenüs R. Kenarlardan biri R bölü 2 yani yarısı. Bu 30 60 90 üçgeni. Burada 30 var. Burada 60 var. 30'un karşısı R bölü 2 ise 90'ın karşısı R ise 60'ın karşısı R kök 3 bölü 2'dir. Yani benim az önce dik uzaklık dediğim şey R kök 3 bölü 2'dir. Şimdi dikkat et. Şu merkezi buraya taşıdım. Burada ne vardı? Bir kuvvet vardı. Cismin ağırlığı 4 kök 3 Newton. Bunun bir dik uzaklığı var. Şurada bir kırmızı nokta vardı. Biz o kırmızı noktaya göre tork alıyoruz. İşte bu dik uzaklık şunun ta kendisi R kök 3 bölü 2. Bunu buraya yazdım. O zaman ağırlığın bu kırmızı noktaya göre torku, tork G diyelim buna. Kuvvet çarpı dik uzaklık 4 kök 3 çarpı R kök 3 bölü 2'dir. Buradan kök 3 ile kök 3 3 yapar. 3 çarpı 4 12 yapar. 12 bölü 2 6 yapar. O zaman 6 çarpı R'lik bir tork var. İşte bizim bu torku karşılamamız lazım bir kuvvetle. Öyle bir kuvvet uygulayacağız ki oluşturacağı tork 6R olacak. Uygulamamız gereken kuvvet F olacak. Dik uzaklığı da D olacak. Şimdi en küçük kuvvet dediği için mümkün olan en uzağa uygulamalıyız. Ki bu arkadaş küçük olsun. Çünkü burası sabit. Mücadele ettiğimiz adam belli. Bu kürede bu kırmızı noktaya en uzak olan yer neresidir? Bir kürede bir noktadan bir nokta arasındaki en uzun mesafe çaptır. Başka daha uzun yer bulamazsın. Dolayısıyla bu kırmızı noktaya en uzak yer şurasıdır. Şöyle bir F kuvveti uygulaman gerekir. Burası R olacaktır. D dediğin şey 2R olacaktır. Burası dik olacaktır. Geometri dersini hatırla. Çemberde teğet yarıçapa diktir. İşte bu kuvvet bir teğettir. Yarıçapa diktir. Burası 90 derecedir. Bunu buradan devam edelim. 6 çarpı R'lik bir tork oluşturmak zorunda ki havaya kaldıralım. Kim? F kuvveti. Dik uzaklığı ne kadar? 2R. Buradan R'ler birbirini götürürse F'in 3 Newton olması gerektiğini anlarız. Şimdi burada bazı sorular aklına takılmış olabilir. Hocam zaten ağırlığın oluşturduğu tork 6R. Siz de F kuvvetiyle 6R'lik bir tork oluşturursanız bu adam çıkmaz ki yukarı. Torklar eşit. Toplam döndürme etkisi 0 olur. Olduğu yerde kalır. O ilk anı ihmal ediyoruz. Tabii ki aslında 3 Newton değil 3.00001 Newton uygulayacağız. Bu adamın oluşturduğu tork 6R değil 6.00001 R'lik tork olacak ve harekete geçecek. Ama o harekete geçtikten sonra o küçücük zaman aralığını ihmal edersek sabit bir dönme hızıyla bunu yukarı çıkartabiliriz. Nasıl bir cisim üzerindeki net kuvvet sıfırsa sabit hızla yoluna devam edebiliyordu. Burada da aynı şey geçerli. Üzerindeki net tork sıfırsa sabit dönme hızıyla yukarı çıkacaktır. Soruyu en küçük kuvvet olarak sormasının iki sebebi var. Bir, mümkün olan en uzağa uygula diyor aslında ki onu bulduk. İkincisi de şunu diyor. En büyüğün sınırı yok. Ben bu küreyi yukarı çıkartacağım. 3 Newton çıkartabiliyorsa 5 zaten çıkartır. 8 zaten çıkartır. 100 zaten çıkartır. Mesela ben buna 100 Newton uygulasaydım yine yukarı çıkartırdım. Ama nasıl çıkardı? Hızlanarak yukarı çıkardı. Dönme hızı gitgide artardı. İşte ben minimum kuvvet istiyorsam tamam hızlanarak çıkmasın, sabit hızla çıksın istiyorum. Yine minimum kuvvet olsun istiyorsam mümkün olan En uzağa uyguluyorum. Bir vidayı sökmek için İngiliz anahtarı kullanmakla aynı mantık. Yolu uzatırsam uygulamam gereken kuvvet azalır. Böylece tork dersinin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde dengeye başlayacağız. Diğer derste görüşürüz.